Aydın Doğan'dan bankasını hortumlatmayan dönemin Halk Bankası Genel Müdürü'ne rüşvetçi iftirası. İş Bankası ile ortak olarak bir devlet bankası olan Vakıfbank'ı 100 milyon dolar dolandıran Aydın Doğan, istediği parayı alamadığı Halk Bankası'nın o dönemki genel müdürünü rüşvetçi, ortağı İş Bankası'nın genel müdürü Ersin Özince'yi de yılın bankacısı seçti. Nerede mi? Kendisine ait olan gazete ve dergilerde. Doğan önce İş Bankası ile birlikte girdiği Petrol Ofisi'nin özelleştirilmesi ihalesinde Vakıfbank'ı 100 milyon dolar hortumladı. Devletin parasıyla devlet kuruluşu satın aldı. Ardından gözünü Halk Bankası'na diken Aydın Doğan hayır yanıtını alınca önce gazeteleri aracılığıyla şantaj yaptı. Bu şantajı da sonuç vermeyince onuruyla çalışan insanları rüşvetçi olarak kamuoyuna duyurdu. Ersin Özince'yi, yani Aydın Doğan'ın birlikte ihaleye girdiği İş Bankası Genel Müdürü'nü öve öve bitiremeyen, hatta ihale süpermeni sıfatını ekleyen Doğan medyasına ait yayın organları Halkbank Genel Müdürü'nü rüşvetçi olarak niteledi. Gazetelerinde Halk Bankası Genel Müdürü'nü rüşvetçi ilan eden Aydın Doğan o günlerde gazeteciliğin 27 altın kuralını yayımlamış ve bunlara harfiyen uyacağına söz vermişti. Oysa Doğan'ın yayınladığı kuralların neredeyse hepsi iftirayı suç sayıyordu. Bu durumda Aydın Doğan'ın 27 kurala bir yenisini eklemesi gerekiyor. Yeni kural ne mi olacak? Kredi veren bankacı iyi, vermeyen kötü, hatta rüşvetçi.